Yakamozu gördün mü sevdiğim? Beyaza yakın uçuk pembe, maviye yakın beyaz. Apak süt beyaz, kuzguni siyah, siyah beyaz, kahverengi taba renkli güvercinlerini anlattı. Cins cins rengarenk 250 güvercini varmış. Kümesi tenekeyle kapladım. 3 tane sağlam kilit astım, yoksa bir gün dayanmaz anında patlatırlar dedi. Yani soyarlar, tek kuş bırakmazlar. Bütün anlattıklarını ilk defa öğreniyormuşum gibi ilgiyle dinler gözüktüm. Güvercinlerden ben de en az onun kadar anlarım. Benim de güvercinlerim vardı zamanında. Kümesimin kilidi tekti. Yine de hiçbir levye kıramadı. Kuşları salıvereceğim bazı sabahlarda beceriksiz soyguncuların bıraktığı izlerle karşılaşmıştım. Anneannem kızardı. Güvercin beslemeyi uğursuzluk sayardı. Güvercin peşinde koşan çocuk adam olmaz, avare olur, hayta olur, iş tutmaz derdi. Doğruydu belki de. Okulu boşladım, işten kaçtım. Bir gece kümes patlattım ben de. Kendi kuşlarımı salıp gökyüzünden başkalarına ait kuşları çektim. Hafta sonlarımı kuş pazarlarında, mezatlarda geçirdim. İstediğim kuşu alabilmek için kolumdaki saati sattığım, kilometrelerce yolu yürüyerek dönmeyi göze alıp cebimdeki son parayı harcadığım günler oldu. Bir güvercin için kıyasıya dövüşmüştüm bir keresinde. Yeni aldığım güvercinlerin bir süre uçamayıp bana tutsak olsunlar, yeni yuvalarına alışsınlar diye kanat uçlarındaki tüyleri yoldum. Kanatlarını bantladım. Dişilerle erkekleri eşleştirdim. Çok güvercinim oldu. Adamlar gündüz saatlerinden beri taşıyor, bitiremiyorlardı. Bütün gün başlarına dikilip yer göstermiş, istiflediklerini saymış, not etmiştim. Serumlar, ilaçlar, çeşit çeşit tıbbi malzeme, yüzlerce dolu koli. Bu yeni depo mallar gelmeden hemen önce hastanenin teras katına yaptırılmıştı. Adamlardan birisini çevirip sordum. Sabaha bulur kardeş, daha önce bitmez dedi. 30 tane iş gören hammal saymıştım. Mallar dağ gibi yığılıyordu. Hamalların başında reis diye çağırdıkları iri göbekli kel kafalı bir adam vardı. Kamyonlar reisindi. Yanımda duran ve uzun uzadıya güvercinlerini anlatan genç, reisin yeğeni olduğu için çalışmaktan çok emirler yağdırıyordu. Esmer tenliydi, uçları kızıla çalan kahverengi saçları, sarı dişleri vardı. İlk gördüğüm andan itibaren tedirgin etmişti beni. Güvercin muhabbeti bitince yeni sigaralar yaktık.
Kollarımız terasın korkuluklarına yaslı, gecenin altındaki denize daldık. Ay ışığı şıkır şıkırdı denizin üzerinde. Ay olmasa yakamoz olurdu mutlaka diye düşündüm. Bir taş atsan denize su yemyeşil kesilir. Avucuna aldığın su fosforlu ışıklarla dökülür yere. Suyun içinde kaçışan balıklar peşlerinde yeşil izler bırakır. Sevdiğim yakamozu bilmez, görmemiştir ki hiç, görmeyen bilmez. Çoğu kişi yakamozu ay ışığının sudaki yansıması zanneder. Suyun içindeki ateş böceğinden çok çok küçük milyonlarca canlının saçtığı fosforlu ışıktır yakamoz. Şu yanımdaki bışkın genç de bilmez. Onun güvercinleri var. Mavi gökyüzünde kanat vurup taklalar atan, göğüsleri önde gezen güvercinleri bilir. Yakamozu bilmez. Bulunduğumuz yer yüksek olduğu için karşımızdaki büyük otelin ışığı yanan odalarının içini görebiliyorduk. Odalardan birisinde bir adamla bir kadın birbirlerine sarıldılar. Adam kadını öptü. Kadın kendisini adamın kollarına bıraktı. Odanın ışıkları söndü. Ah dedi Şirin, şimdi ben olacaktım orada. Arkadaşımın adı Şirin'di. Bütün kabalığına, hatta kabadayılığına inat adı Şirin'di. Şirin olmamalıydı ismi. Dirseklerini korkulukların demirine dayamış, otel odasına adamla kadının arasına girmeye uğraşıyordu. Çabası boşunaydı. Paltosunun cebinden bir şişe çıkardı, mantar tıpasını dişiyle çekti, bir yudum çekti bana uzattı. Sağ ol dedim, içmeyeyim ben. Şişeyi yeniden kafasına dikti. Belli ki hala kadınla adamın düşüncesinden sıyrılmış değildi. Aşk vardır mutlaka diye düşündüm ama bildiğim gibi değil. Mutlaka karşılıklı olacak. Aşka inanır mısın diye sordum. Hata yapmıştım, sormamalıydım. Sevgilin var mı diye o da bana sordu. Meydan okuyan bir hali vardı. Hemen anladım. Altta kalacak değildim ya. Var tabii dedim, neden sordun? Yalan söylemiştim. Benim hiç sevgilim olmamıştı. Sevdiğim vardı ama sevgilim hiç olmamıştı. Özlemle, tutkuyla, uzaktan uzağa, kendi kendimi yiyip bitirerek sevmiştim hep. Hiçbir seferinde şimdi orada ben olacaktım demeden, çok sefer nöbetçi kaldığım akşamlarda otelde kalan çiftleri gözetlemiştim. İmrenirdim onlara, kıskandığım da olurdu. Işıklar sönerdi, sönmezse daha ötesine şahit olmamak için denize döner, ay ışığına dalardım. Fosforlu düşler kurar, düşüncelerimi yakamozlu sularla yıkardım. Sevdiğim yakamozu bilmezdi, görmemişti ki hiç. Hiç dedi Şirin, öylesine sordum, benim hiç sevgilim olmadı. Sevdiğin de mi olmadı? Olmadı. Boş ver dedim, çok da gerekli değil. Başını çevirip bana baktı. Karanlıkta parlayan tek gözünün akını gördüm. Sanki düşmanına bakıyordu. Dengesizliğini hissediyordum. Doğuştan değil dedi.
Cevap vermedim. Sormamıştım ki. Teselli etmeye çalışmak çoğu zaman insanları kandırmaya çalışmaktan başka bir şey değildir aslında. Sol gözünün üstünden geçerek yanağına inen yara izinin altındaki gözü kapalıydı. Bir gözü görmüyordu. Kavgada oldu, şişe kırığıyla vurdular diye devam etti. Ama asıl mesele görmemek değil. Amcam beni fazla yormaz. Fazla sorumluluk vermez. Yeterince iyi göremediğim için değil, güvenmediği için. Titreyen sesi yükselmeye başlamıştı. Bu hastaneye gelsem bir baksalar çare olur mu sence? Belki de bir sevgilim olduğu için gerçekten düşman olmuştu bana. Bilmiyorum dedim, belki olur. Şarap şişesini tekrar uzattı, başımı sallayarak içmeyeceğimi söyledim. Bakışı değişmiş, nefesi sıklaşmıştı. Yine kendisi dikti kafasına. Sonra sağlam bir küfür savurarak hızla şişeyi yere vurdu. Gömleğini parçalarcasına göğsünün düğmelerini açtı. Bak dedi, görüyor musun bunları? Ne gerek vardı buna? Meydan mı okuyordu yoksa tehdit mi etmeye çalışıyordu? Anlayamamıştım. Göğsü jiletle ya da cam kırıklarıyla yapılmış derin kesik izleriyle doluydu. Ürperdim. Kırılan şişenin parçaları arasında ince bir şarap deresi akıyordu. Adamların yanına gidiyorum dedi, sallanmasınlar. Arkasından baka kaldım. Otele döndüm tekrar. Odaların ışıkları bir bir söndü. Karanlıkta kadınlar erkeklerine sarıldı, kadına doymuş erkekler kadınlarına sırtlarını döndü. Kadınlar üzüldü, kimisi sabaha alacağı paranın hesabını yaptı. Kimisi gerçekten sevmişti. Kimisinin daha ilkti, fazla düşünmek gereksizdi. Deponun bir köşesinde kartondan yatak yapıp büzüldüm. Güvercin tüylerine sarınıp uyudum. Güvercin tüyleri sıcak olur. Sevdiğim de uyuyor olmalıydı. Rüya görmüşüm. Sular fosforluydu, ılıktı. Balıklar suyun içinde yeşil izler bıraktı. Yosunlar ışıl ışıl yandı. Sevdiğim gelip yanıma kıvrıldı. Kuş tüyünden yorganın altına aldım onu da. Ellerin neden soğuk? Ellerim pembeydi. Sular fosforlu yeşildi. Sevdiğim fosforlar içinde. Yakamozu gördün mü sevgilim diye ben de ona sordum. Ellerin neden soğuk? Ellerim soğuktu. Dışarıdan gelen sese uyandım. Küfrün bini bir paraydı. Birisi naralar atıyordu. Şirin'in sesini tanıdım, çıkıp baktım. Şirin kendinden geçmişçesine işçilerden birisini tekmeliyordu. Adam başını kollarının arasına almış, dizlerini karnına çekmiş, yerde büzülmüş kalmıştı. Şirin yerdeki adama acımasızca vurmaya devam ediyor, durup sağa sola diğer adamlara aklına gelen her şeye sövüyor, yerdeki adamı tekrar tekmeliyor, üzerine eğilip saçlarını çekiyor, yumrukluyor, tekrar durup tekrar küfürler savuruyordu. Diğer hammalların hepsi taş kesilmiş oldukları yerden olanı biteni seyrediyorlardı.
En yakınımdakine bakacağınıza tutun şunu dedim. Sen de karışmasan iyi edersin kardeş dedi. Hap atmış yine. Yerdeki adamın kaşı açılmış, parmaklarına kan bulanmıştı. Karşı koymadan kaderine razı, dayağı bitmesini bekliyordu. Gözlerimin önünde bir arkadaşımın iyileşmeyecek kadar yaralanmış bir güvercinin kafasını ince parmaklarıyla çekip gövdesinden ayırışı canlandı. Nedense sıcak kokulu, açık kırmızı, sulu bir kan bulaşmıştı parmaklarına. Dayanılacak gibi değil. Yanlarına koştum, Şirin'i omzundan tutup kendime çevirdim. Sabahın alaca ışığında parlayan tek gözüyle gözümün içine baktı. Dudağının kenarından sızan tükrükleri çenesine doğru ince yollar çizmişti. Yüzü korkunçtu. Sen ne karışıyorsun diyerek ağza alınmayacak bir küfür edince tutamadım kendimi. Olanca gücümle tokatı çaktım, sendeledi. Bir tane daha vurunca yere düştü. Kalkmaz sanmıştım. Beklemediğim bir çeviklikle fırlayıp üzerime saldırdığında avucunun içindeki sivri parıltıyı gördüm. Parıltı yaklaştı, sağ boşluğumda madeni acısıyla durdu. İçimden bir şeyler aktı, başımdan aşağı sıcaklık bastı, yıkıldım. Sesler uzaklaştı, uzaklaştı. Karanlıkta ılık sular içine gömüldüm, gömüldükçe soğudum. Yakamoz yok. Balıklar yeşil izler bırakmadı. İçimden sıcak aktı, karanlıklara gömüldüm, karıncalandım. Ellerim karıncalandı, soğudum. Sevdiğim neredesin? Gelemezsin sevdiğim. Sevdiğim bile yok benim. Görmeden sevdim. Kim olduğunu bile bilmeden. Her seferinde bir başka beden içerisinde, bir başka surette, gerçek yüzünü bile görmeden sevdim seni sevdiğim. Sevdiğim bile olmadan. Işığa uyandım, pencereden dolan güneş ışığı yüzünden camın önünde perdeleri açan kişiyi karaltı olarak görebiliyordum. İşini bitirip bana doğru yaklaştığında beyazlara bürünmüş bir genç kız olduğunu gördüm. Günaydın, geçmiş olsun dedi. Nerede olduğumu sordum, ışıklar saçarak yanıma geldi. Hastanenin 315 numaralı odasındaymışım. Beni ameliyata aldıklarını anlattı. Ameliyatım uzun sürmüş. Dünden beri uyuyormuşum. Uzakta bir yerde olsanız kurtulamazdınız dedi. Sizi daha önce görmemiştim. Yeni mi başladınız buraya çalışmaya? Diye sordum. 2 hafta oluyormuş. Okulunu yeni bitirmiş, çok gençti. Koltuk altıma derece koydu. Elleriniz ne kadar soğuk. O anda tanıdım. Sevdiğim sensin, buradasın, yanı başımda. O sensin diye mırıldandım. Efendim anlayamadım, cevap vermedim. Gülümsedim. Bir an tereddüt ettikten sonra o da gülümsedi. Gülümseyişi çok güzeldi.